Hadi, hadi kızlar, hadi kızlar.
Ben gelmeyeyim.
Bay Vız'a bağlanıyoruz.
Peki. Çalışmadık.
Petek Hanım, Petek Hanım siz az değilsiniz. Bir değil, iki değil, üç değil. Tabii onlarla uğraşırken sizin kıyafetinizle ilgilenemeyeceğim zannediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Ya ya. Neydi o dünkü yeşil kıyafet? Ha? Ama bakın bugünkü kıyafetiniz üstünüze cuk diye oturmuş, şahane.
Çok teşekkürler.
Yani bugün on üzerinden on verirdim ama kızları çağırdınız ya, bu onu kaybettiniz işte.
Aa!
Ya işte şanssızlık.
Hadi o zaman.
Neyse, peki ben misafirlere geçeyim. Seda kızım gel bakalım öne doğru. Şöyle bir ayrıl bakayım kızım, tamam.
Benim patiklerim var.
Ee, Schweinsteiger, kızımızın yüzüne yaklaşalım. Kızım senin burnun estetik mi söyle bakayım.
Hayır.
Hadi hadi estetik gibi duruyor, yapma. Hadi doğru. Doğru değil mi? Söyle bakayım.
Hayır, estetik olur mu canım?
Hayır değil diyor işte.
Değil mi?
Değil değil.
Bak sonra Pinokyo gibi burnun uzar bir daha olur.
Hasbihas kendi burnum.
Peki tamam tamam o zaman kıyafete geçelim tamam.
Kendi burnu. Ha.
Şu sabah sabah giydiğin şalvara ne demeli? Üstünde de boncuklar
Aa.
Dans ediyor.
moncuklar. Ay.
Dans
Bir dakika.
Yani
Dans ediyor ama.
ediyorum ben. O yüzden hatta patiklerim de var.
ama bu kısa kapri modası eskide kaldı. Uyan da balığa gitti.
Hiç de bile. Al ben de şalvar giydim.
Hayır efendim.
Hiç ya ne var?
Ama, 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 ama çok farklı bak o
Bir dakika bir şey demek istiyorum
Moda moda.
Efendim buyurun.
lütfen.
Ha.
Bizim e, enstrümantal bir parçamız var. Seda onda e, dans ediyor, bale yapıyor, yani modern dans ettiği için e, rahat giymesi lazım. O yüzden şalvar giydi.
İyi peki tamam Burcu'ya geçelim hadi. Yedik bunu yedik. Tamam. Burcucuğum boyun kaç?
Aa.
<laughs> bu, bu bölümü çalışmamıştım ben. Yukarı
Kaç?
Aa.
lütfen, yukarı.
Maşallah çok iyi boyun posun var.
Bir yet, bir yetmiş iki.
Hal böyleyken neden değerlendirmiyorsun? Şöyle üstüne giydiğin zaman uzun bir şey giysen de boyun bosun ortaya çıksa, endamın görünse. Bir de kambur kambur duruyorsun, arada bir sinirimi bozuyorsun. Sen genç kızsın. Dik dur. Bir de altını böyle cart kırmızı pabuçlar giymiş mavinin üstüne.
Ne var?
Aa!
Uymuyor mu?
Çok güzel.
Uymuyor mu? Kırmızı.
Ayakkabılarım çok güzel.
Hayır efendim olacak iş değil. Yıldız gel kızım.
Aa.
Gel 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 Yıldız'a geç.
Hadi bak.
Tarz meselesi tarz.
Korkmayın abinizden korkmayın, akıl veriyorum akıl, zarar vermiyorum. İyiliğiniz için buradayım. Böyle rüküş rüküş giyinmeyin.
Tabii ki. Verin.
Sen niye öyle siyahlar giydin bakayım? Yas mı var, matem mi var?
Niye siyah giydin?
Yoksa adam çekti gitti mi? Hadi hadi.
Ben gen...
Hadi söyle. Bak.
Yok, ge- genelde ben siyah çok severim. Ee, ve siyah ağırlıklı giyerim.
Asil renktir. Asil, asil, asil renktir siyah.
Ama yavrucuğum zaten inceciksin. Hem bu aralar bir şeyler yesen çıt diye kırılacaksın. Aa şu haline bak.
Saçları nasıl?
Tamam. Efendim?
Saçlara bak, saçlar nasıl güzel bak.
Saçlar nasıl olmuş?
Evet, evet saçları çok güzel gerçekten, tam genç kız işi, çok hoş.
Bak. Evet.
Aslında kızlarımızın üçü de birbirinden güzel ama işte kıyafet konusunda bugün sınıfta kaldılar ne yazık ki.
Gökhan Tepe, bir dakika. Sıra, puanı ver, hemen Gökhan Tepe'ye dön bakayım ne diyecek. Hep kızlara, hep kızlara.
Peki ben e, puanlarını veriyorum kızların.
Ha.
Yani üçünü toplasak bir şey yapmıyor da hani ayrımcılık olmasın, programdan sonra kavga etmesinler diye her birine üç veriyorum.
Aa, hayır. Bir dakika.
Üçünüz de rüküşsünüz.
Aa!
Sensin Rüküş. Hemen hemen ayrımcılık yapmadan Gökhan Tepe.
Ya beni niye karıştırıyorsunuz şimdi ya?
Tek cümle. Bay bay vız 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 vız.
Allah Allah.
Vallahi kotunu beğendim, ben onu dışarıda da gördüm. Çok güzel ama benim fazla vaktim kalmadı, bir yere yetişmem lazım.
Ayakkabı.
Hadi bay.
Tabii bak. Hadi bay. İşte erkeklere hiçbir şey söylenmiyor.
Yok yok.
Görüyorsunuz değil mi?
Hiçbir şekilde beğendiremeyiz.
Hiçbir şey. Hocam reklamdan sonra çok kısa cevabınızı alacağım sizin, unutmuş değilim. Ve Bay Vız Vız'a ne diyoruz? Sen rüküsün Bay Vız Vız diyoruz. Reklamlardan sonra buradayız efendim.